Merhabalar arkadaşlar. Bursa için kısa bir shorts videosu çektim. İlk ayakta banko önerim olacak. Kim derseniz o da dört numaralı Noble Whisper. Hayatın ilk yarışındaki performansı çok tatminkardı. Bu rakiplerin de kendisi için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Tiz ve temsilcisi bu tay benim bankom. İkinci koşuya geldiğimiz zaman bir numaralı Gravity of Love yine uygun bir grup yakalamış. Sonlarda bu rakipleri avlayabilir. dört numaralı High Volume. Eküri avantajı da var. Vedat Abiş üzerinde bu mesafeleri sever. üç numaralı Rosaria yine bir Power Score temsilcisi ki yatkın olduğu mesafede e, artan formuyla e, şanslı bir diğer isimdir. Sonrasında altı numaralı Sara Bende. İstenilen seviyede olmasa da geçebileceği bir grupta start alıyor. E, dördüncü sıradan da ona şans verdim. Sonrasında her ne kadar mesafe bir tık eksik olsa da iki numaralı Go B T son sıradan önereceğim. Üçüncü koşuya geldiğimiz zaman beş numaralı Dark Glove son yarışında, daha doğrusu hayatının da ilk yarışında ikinci olurken çok tatminkar bir performans sergiledi ama yarış içinde yaşadığı şanssızlıktan ötürü kazanacağı yarıştan ikinci ayrıldı. Favorim. Ekürüler de çok iyi e, forma sahip iki numaralı Beyond the Fire. E, onun da Ercan Çankaya ile ciddi rakip olabileceğini düşünüyorum. beş iki burayı rahatça geçebiliriz diye düşünüyorum. Günün dördüncü koşusunda ise dokuz numaralı Canko son yarışıyla kıpırdadı. İyi ellerde bakılıyor. E, favorim. bir numaralı Dinamit yine ön tarafta yarışı kabullenip e, kazanmak isteyecek. dört numaralı Müzeyyen Abla grubun e, genç ve formda isimlerinden. E, yedi numaralı Ersan Şah e, bir tık sertleşen rakiplere rağmen güzel formuyla kazanabilir. sekiz numaralı Kaşmirtay eski havasında olmasa da e, bence kuponlarda bulunmalı. Son olarak da uzun mesafeleri seven Selim Kaya ile start alacak Özgünhan temsilcisi beş numaralı Öykülü Kız diyeceğim. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde on numaralı Nurbanu Sultan benim patlama yapmasını beklediğim isim Mehmet Akyavuz'la ilk sıradan önereceğim. yedi numaralı Çöl Kraliçesi, üç numaralı Koşucu Kız, bir numaralı Jalela, iki numaralı Ergen, dört numaralı Tuğçe'yim, altı numaralı İnci'yim, dokuz numaralı Sertavul ve on dört numaralı Yurt Sevilisi sırasıyla önereceğim diğer isimler. Ee, ekonomik demeyelim de orta ölçekli kurgularda dokuz ve on dört yazılmadan da geçilebilir burası. Günün son ayağına geldiğimizde bir numaralı hep birlikte son yarışında startta kalmasına rağmen çok iyi koştu. dört numaralı Miss Kübra, beş numaralı Baba Enis, iki numaralı Pensir bana göre en ciddi rakipleri. Yeri olanlar yediyi de yazabilir. Bol şans.